Kıştan yaza atlayıverdik. Ne oldu? Aşkım, bir garipsedin, ne oldu? Sana benzedim işte. <laughs> Şapşal burunlu. Şifası kabuğunda herhalde. Kızım. Böcüklü kızım. Kara böcük kızım. Kaydın başında yer verdiğim kanaviçe çalışmamı nihayet nihayete erdirdim. Feriköy'de başlamıştım buna. Ve yani çok bitmek üzereyken araya bir hevessizlik girdi ve bıraktım. Sadece Kefeştatayş ve Köpek Kıtmir kalmıştı dışarıda aslında. Diğerlerini tamamlamıştım. Yemliha, Mislina, Mekselina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş. Çoban olduğu rivayet edilen Kefeştatayş ve Köpek Kıtmir. Yedi Uyurlar olarak da bilinen Ashab-ül Kehf hikayesini resmettim. Onların mağarada uyudukları sahneyi ki zaten en vurucu sahnedir. 300 yıl uyurlar ve sonra uyanırlar. Kısaca söz ediliyor. Kehf suresi var aslında. Bu onların ismiyle anılan bir sure var ama çok ayrıntı anlatılan bir hikaye değil. Mağarada uyudukları, kavimlerinden kaçıp onların Allah'tan başka yalvarıp durduklarından, kulluk edip durduklarından kaçıp bir mağaraya sığınan gençlerin hikayesi olarak başlar. İçlerinden birisine mağaraya sığınmaları ilham edilir ve mağaraya sığınırlar. Orada bir köpek de beraberlerinde 300 yıl uyurlar. 300 yıl sonra uyandıklarında tabii her şey başkalaşmış bir şekilde. İçlerinden birisi çarşıya Rızık almaya gider ve tanınır. Yani bir şekilde ortaya çıkar. Yani onun o olduğu falan filan. Öyle bir şey yani. Bunu izlemek isterseniz çok tatlı bir senaryosu olan bir film var. İran filmi. Çok çok bölümlü bir film. Orada bu hikaye işleniyor. Romalı asilzadeler olarak kurgulanmış orada ki gelenekte çoğunlukla böyle kabul ediyor bunu. Tek tanrıya inanan ve tek tanrıya inandığı için ve elçileri kabul eden, elçileri takip eden ve tek tanrıya inanan ve şirkle koşmayan insanların her çağda olduğu gibi onlar da toplumlarından, kavimlerinden dışlanıyorlar ve artık kaçmak durumunda kalıyorlar. Öyle bir hikaye. İzlemek isterseniz linki aşağı koyarım. Mağara Arkadaşları diye mi bulabilirsiniz filmi acaba? Neyse, YouTube'da var zaten, koyarım şeyi. Bu da benim bir Ashab-ül Kehf şeyim, tasvirim. Bundan önce, yıllar yıllar önce benim ilk kanaviçe çalışmam da yine Ashab-ül Kehf öyküsünü anlatıyordu. Yine aynı sahne. Yan yana getireyim bakın. Bu arada model olarak şeyi aldım ben. Zübdetü Tevarih'in Türk İslam Eserleri Müzesi'ndeki nüshasında bulunan Ashab-ül Kehf minyatürünü esas alarak ortaya koydum. Burada isimleri de yazdım. Ya burada bir besmele var. Bismillahirrahmanirrahim. Dikkat ettim, 19 harf var. Ashab-ül Kehf yazıyor burada. Burada isimlerini yazdım. Bu isimleri Kur'an'da geçmez. Geleneksel bilgide en popüler isimlerdir bunlar. Ama bazı varyantlar da var bu arada. Farklı isimlere de rast geldim ben. Benim Zübdetü Tevarih, okuduğum Zübdetü Tevarih'te de bazı isimler benzerdi ama bambaşka. Sudinanus vardı mesela burada. Yok. Filmde var. Yani farklı kaynaklardan beslenebiliyorlar bu hikayeyi anlatan kişiler. Ya isimleri de önemli değil aslında ama tabii insan hikayeyi sever. Hikayenin ayrıntılarına girmek ister. Ama Tanrı Kur'an'da bize bu ayrıntıları vermedi. Yemliha, Mislina, Mekselina, Mernuş, Debernuş, Şazenuş, Kefeştatayuş ve köpek Kıtmir. Hani ehli sünnet hahamları şey diyorlar ya, köpek giren eve melek girmez, evde köpek beslenmez. Yani fakat mağaralarında köpek vardı. Onlarla beraber uyuyan bir köpek vardı orada ve melekler de onları sağa ve sola döndürüyorlardı. Eğer Kur'an okuyorsanız bileceksinizdir bu ayrıntıları.
Yani meleklerin öyle köpeklerle falan alakalı bir sorunları yok. Ayrıca köpek de insanların uyuduğu yere alınabilir mi? Alınabilir. Bak köpek almışlar mı? Almışlar. 300 yıl onlarla da uyumuş yani. 300 yıldan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu hikaye böyle. Bu ise benim elime geçen ilk kanaviçe. Bunu ben yapmadım. Benim bir arkadaşım yaptı. Aksaray'dan bir, yani sonradan Instagram üzerinden tanıştığım bir arkadaşım yaptı, Sinem. Ve bana ilk tanıştığımızda hediye etmişti sağ olsun. Çok tatlı bir kaneviçe bu da. Burada <laughs> Behlül'ün yaptığı bir kaneviçe var. Biz Behlül'le bunları A101'den satın almıştık. Hatta bende iki tane daha kaneviçe var. İki boş kaneviçe. Bunlara bir şeyler yapacağım Tanrı isterse. Şimdi yeniden böyle bir başlamak hevesim doğdu ama bakalım, bendeki hevesler bazen geçici olabiliyor. Bunu Behlül yaptı. Yalan Dünya. Çok da başarılı. Ne çektim be Servet? Ne çektim be Servet? Diyor burada. <laughs> Burada neydi bunun adı? Gülistan. Bu da Servet işte. Bu da Vasfiye teyze. Yalan Dünya. Çok severdik. Sürekli eski eşimle Yalan Dünya izleyip ton balıklı spagetti yerdik Feriköy'de otururken. Bu da benim yapmış olduğum. Bunu bayağı dokunmuşum yalnız. Sık dokun. Halı gibi olmuş neredeyse. Kessen kilim olur yani. Baksanıza. Bu arada arkası da şöyle gözüküyor. <laughs> Yani dışarıdan bakın ne kadar düzgün ama içine bakın. Ya bazen insanlar da böyle olabiliyor. Felsefi bir değerlendirme getireyim dedim. Bu Timothée Chalamet. Ama Timothée Chalamet'e karşı böyle bir hayranlık besliyorum. Neden olabilir? Bir defa çok ideal tipim, yani tipi. Bir de benim yaşımda, yani yaşıtımın yaptıklarını görmek bazen beni hırslandırıyor, bazen kıskandırıyor falan ama en sonunda o duygular eğer içinde hasede yer vermezsen hayranlığa doğru ulaşıyor. Yani takdir ediyorsun, maşallah diyorsun. Öyle bir yerdeyim yani. Bunu da Timothée Chalamet'e doğum günü <laughs> hediyesi olarak, asla ona ulaşamayacak bir doğum günü hediyesi olarak tasarlanmıştır. Böyle bu kadar kaneviçeleri göstermek istedim. Birkaç tane, bir iki tane kaneviçe vardı öyle. Onları elimde göstereyim dedim. İşte sırayla tekrar görecek olursak bu şekilde kaneviçelerimiz var. <clears throat> Şunlar da boş kanaviçeler. Bakalım bunlara azmedip bir şeyler yapabilecek miyim? Bakacağız ilerleyen vloglarda belki de buna bir şeyler dikerken beni görebilirsiniz. Sonrasında da bir bakmışsınız ortaya tatlı bir şey çıkmış. Asla profesyonelliği hedeflemem. Asla ortaya mükemmel bir şey çıkartmak gibi kaygım yoktur. Hiç mükemmelliyetçi değilim. Ortaya çıkan ürünlerimin vasat olması bana hiç garip gelmiyor. Yani resim de yapıyorum, kanaviçe de işliyorum, işte tiyatro yapmaya çalışıyorum, seslendirme yapıyorum falan. Fakat hiçbirisinde mükemmelliği hedeflemiyorum. Yani vasat olabilir, beni ırkalamaz yani. <laughs> Öyle. Bye.
A hora que esperei a vida toda. Esta é a hora que te esperei de vida.
Ve son.